Arkadaşlar merhabalar. Bugün paragrafta anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları konusunu işleyeceğiz beraber. Paragraf sürekli karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Anlatılmak istenen düşünce olsun, değinilmek istenen olsun. Anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarına da sorularda sık sık rastlıyoruz. Şimdi arkadaşlar anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarıyla ilgili ben kısa kısa notlar aldım. Bunları nasıl aklımızda daha iyi tutabiliriz? Birincisi arkadaşlar anlatım biçimlerinden betimleme. Betimlemek ne demektir? Betimlemek tasvir etmek demektir, değil mi? Bir yer size en ince ayrıntısına kadar anlatılır ve siz oranın zihninizde ne yaparsınız? Fotoğrafını çekersiniz. O yüzden betimleme için ben diyorum ki betimleme bir fotoğraf çekimidir. Hiç görmediğiniz bir yer size birisi anlatır. İşte der ki kapıyı açtığınız zaman, işte mesela öğretmenler odasını tasvir ettiğimiz zaman işte diyoruz ki ortada beyaz oval bir masa, etrafında mavili siyahlı döner sandalyeler. Masanın üzerinde işte bir kalemlik, yanında kırmızı kapaklı bir sürahi ve 5-6 tane bardak. Şimdi ne yaptım? Ben en basitten size öğretmenler odasının tasvirini yaptım. O zaman ne yaptınız siz? Burada bir fotoğraf çektiniz değil mi gözünüzün üzerinde? O masayı, o masanın üzerine. Yani arkadaşlar betimleme bir fotoğraf çekimidir ve betimlemede hareket yoktur. Sadece siz anlatılan yerin zihninizde fotoğrafını çekersiniz. Öyküleme ise arkadaşlar tam tersi. Öyküleme için de ben diyorum ki öyküleme bir video çekimidir. Neden? Çünkü öykülemede yer vardır, zaman vardır, bir olay örgüsü vardır ve bir kahramanlar vardır. Mesela hikayeler gibi, öyküler gibi sürekli bir hareket vardır. İşte diyor ki küçük kız merdivenlerden koşarak yanıma geldi. İşte ağlayarak boynuma sarıldı. İşte hastane odasının hüznü onu da sarmıştı. Annesini hastane odasındaki yatakta görünce diyor. Mesela burada ne var? Küçük kız var, annesi var, yani kahramanlarım var. Değil mi? Biz geçtiği bir zaman verir, bir olay örgüsü var. Yani bir hareket varsa o zaman biz buna ne diyoruz? Öyküleme diyoruz. Betimlemede hareket yoktur arkadaşlar. Öykülemede hareket vardır. Üçüncü olarak anlatım biçimleri tartışma. Tartışma nedir? Kendi düşüncesini karşısındaki insana benimsetme çabasıdır. Bunu da nasıl yapar? Soru cevap yöntemi kullanarak yapar. İşte bence öyle, sence öyle değil mi? Ya da sen nasıl düşünüyorsun? Tarzı soru cevap yöntemi kullanarak öncelikle kendi düşünceleri vardır. Ne yapar? Düşüncesini karşısındaki insana kabul ettirme çabası içerisine giriyorsa bu tür yazılara tartışma denir. Bu anlatım biçimine.
Açıklama ise arkadaşlar, açıklama deyince aklınıza ne gelsin? Ders kitapları gelsin. Nesneldir değil mi? Nedir ders kitaplarındaki amaç? Size bir şeyi öğretmektir. Onun dışında hiçbir öznelliğe yer vermez. Ders kitapları, ansiklopediler, bilimsel dergilerdeki makaleler, bunların hepsi neye girer? Açıklamaya girer ve açıklamada ne vardır? Nesnellik ön plandadır arkadaşlar. Açıklamada amaç öğretmektir. Şimdi arkadaşlar, anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları birbirine karıştırılabiliyor. Yani diyoruz ki hangisi anlatım biçimi, hangisi düşünceyi geliştirme yolları. Size şöyle bir ipucu verebilirim. Böta'yı anlatım biçimleri olarak ezberlerseniz, yani betimleme, öyküleme, tartışma ve açıklama, geriye kalanlarda ne olacak o zaman? Düşünceyi geliştirme yolları olacak. Unutmayalım. Böta bizim anlatım biçimlerinde şifremiz olsun. Böta. Bunlar anlatım biçimlerimizdi. Şimdi düşünceyi geliştirme yollarımız. Düşünceyi geliştirme yollarımızdan birincisi tanımlama. Tanım nedir? Bir şeyin tanımını yaparız değil mi? Bu nedir sorusuna cevap, bu nedir sorusunu sorduğumuzda cevabını alabiliyorsak bu tanımlamadır. İşte en basit mesela kalem. Diyor ki kalem duygu ve düşüncelerin kağıda aktarmasını sağlayan bir araçtır. Nedir? Kalemdir. Neyin tanımını yaptık? Kalemin tanımını yaptık. Örnekleme arkadaşlar, öne sürülen soyut düşünceyi, soyutu şöyle yapalım, somut hale getirmektir. Yani size öne bir düşünce sürüyor. Sonra bu öne sürdüğü düşünceyle ilgili ne yapıyor? Örnekleme yapıyor. İşte diyor ki günümüzde diyor mesela çevre kirliliği çok fazla arttı diyor. Özellikle diyor denizlerde diyor işte denizlere dökülen sanayi atıkları, pet şişe atıkları, işte poşet atıkları diyor. Ne yapıyor? Öne sürdüğü düşünceyle ilgili daha anlaşılır kılmak için somut örnekler veriyorsa biz buna ne diyoruz? Örnekleme ya da örneklendirme diye geçer bazı kitaplarda. Benzetme söz sanatlarında da anlatmıştık zaten. Zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Ama bunu bir paragrafta düşünürsek paragrafın genelinde bakmamız lazım. İşte mesela bir paragrafta diyor ki çocuklar çiçek gibidir. Nasıl diyor çiçeklere diyor sulamazsak, işte güneş görmesini sağlamazsak solarlarsa çocuklarımız da bizim için öyledir. Onları işte bilgilerimizle, sevgimizle büyütmezsek onlar da bir süre sonra solar. Yani bu paragrafta neyi neye benzetmiş oluyor? Çocuğu bir çiçeğe benzetmiş oluyor. Tanık gösterme arkadaşlar, alanında uzman bir kişinin Sözünü tanık gösteriyor. İşte diyor ki hayatımızda her zaman doğru olmalıyız, olduğumuz gibi davranmalıyız. Mevlana ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol diyerek işte hayat doğru olmanın önemini vurgulamıştır diyor. Mesela kimi tanık göstermiş oluyor? Mevlana'yı tanık göstermiş oluyor. Ya da işte Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü mesela spor yapmak önemlidir diyor. İşte sağlam kafa Atatürk diyor. Atatürk sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Sözüyle spor yapmanın önemini vurgulamıştır diyor. Yani alanında uzman bir kişinin sözü geçiyorsa benim paragrafımda o zaman burada ne vardır? Tanık gösterme vardır. Yani o kişiyi söylediği, anlattığı düşünceye tanık göstermiş oluyor. Sayısal verilerden yararlanma. Ne yapıyor arkadaşlar? Bize sayı veriyor değil mi? İşte diyor ki %25'i diyor. Ya da işte şu kadar 5 milyon kişisi diyor, 10 milyon kişisi diyor. Ama bu sayıları öyle atmasyon olarak vermiyor değil mi? Ne yapıyor? İstatistiksel verilere dayanarak nesnel bilgileri veriyorsa o zaman ne vardır burada? Sayısal verilerden yararlanma vardır. Son olarak arkadaşlar duyulardan yararlanma. Şimdi bizim 5 duyu organımız vardır değil mi? İşte kokma, yani koklama diyoruz, duyma, görme, işitme ve dokunma. Şimdi bu paragrafta nasıl çıkıyor arkadaşlar? Diyor ki bir paragrafı ele alıyor. Burada diyor hangi duyudan yararlanılmamıştır diyor mesela. İşte diyor ki mis gibi kek kokusuyla mutfağa yanaştım derken koklama var değil mi? Annem seslendi derken mesela duyma var. İşte diyor ki bir de ne göreyim? Annem çikolatalı kek yapmış mesela. Bunlara değiniyor. Hangisine değinilmemiştir tarzı sorular çıkıyor. Arkadaşlar bunlar düşünceyi geliştirme yollarımızdı. Burası ise anlatım biçimlerimiz. Tekrar söylüyorum, anlatım biçimlerini bötta olarak aklımızda tutarsak geriye kalanlar da bize neyi veriyor? Düşünceyi geliştirme yollarını veriyor. Paragraf her zaman önemlidir. Bol bol paragraf sorusu çözmek dileğiyle.